Tabii tabii.
Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak mı? Önder Hocam artık koronadan sonra yoksa siz ya da siz neyin değişmiş olmasını istersiniz her şey bittiğinde?
Evet. Şimdi aslında şöyle şeyler, duygulanımlar içerisindeyiz. Hem sağlık çalışanları olarak, bu işi bilen insanlar olarak sanki her şey çok değişecek, çok farklı şeyler olacak gibi duygular içerisindeyiz. Vatandaş da böyle düşünüyor aslında anladığım kadarıyla. Şimdi burada hakikaten biz bu salgından nasıl çıkacağız? Nasıl farklı bir ruh haliyle çıkacağız? Aslında bilimsel gerçeklere, bilime ya da daha doğrusu hayatımızda bir sadeleşmeye olan özlemle çıkacağız gibi gözüküyor. Şu anki ruh halimiz tabii bu. Yani bu iş geçtikten sonra ne zaman geçecek derseniz hemen olmayacak tabii ki. Geçmesi için toplumun en az %60'ının enfekte olması gerekiyor biliyorsunuz. Şu anda örneğin İstanbul'un nüfusunu 15 milyon alırsak %1'i 150 bin eder. 150 bin kişinin enfekte olduğunu söyleyebilir miyiz İstanbul'da? Hani bakanlık verilerine göre söyleyemeyiz. Diyelim ki söylesek %1. %1 demek ki %60'a çok var. Bu şu demek, biz bu yazı atlatsak da yazın biraz hafiflese de sonbaharda yeniden bir çıkış olması çok büyük ihtimal. Yani bu olabilecek gibi gözüküyor. Şimdi bu çerçevede biz ama bilime olan inancımızla işte hani çöken, öne çıkan, daha sonra doğruyu bulan çabalarımız, o işte ilaç olsun, aşı olsun, daha çok bilime, gerçeklere olan yaklaşmamız ile çıkmak istiyoruz. En büyük dileğimiz bu. Ama bunu da, şunu da bilerek söylüyorum. İnsanoğlu birçok şeyi unutabilir. Çok kolay unutabilir. Hani bunun bizde atasözleri de vardır biliyorsunuz. İnsanoğlu unutmakla maluldür falan gibi. Buna da katılıyorum hakikaten.
Unutmak bazen iyidir, bazen de değildir.
Sağ kalmanın bir şeyi aslında. Özellikle Orta Doğu coğrafyasında veya Türkiye gibi bir ülkede unutmak durumunda kalıyorsunuz sağ kalabilmek için. O nedenle bugünden aslında kazanımlarla çıkmalıyız. Yani bu iyi niyette kalmamalı. Bilime olan merakımız, isteğimiz, iştahımız bunu bir takım kazanımlar. Keşke Türkiye'de işte bir takım bilim merkezleri daha çok kurulsa, bilimsel araştırma merkezleri daha çok olsa. Biz de keşke o işte Avrupa gelişmiş ülkeler gibi çok fazla bilimle haşır neşir, buna çok hevesli gençlerimizin önünü açarak, üretimler yaparak, yani birinci ligde üretimler yapan bir takım merkezlerle devam edebilsek. En büyük talebim budur, isteğim budur daha doğrusu.
Bu her şey bittikten sonra Türkiye adına söylediğiniz böyle merkezlerin olması bir vesile ve fırsat olur umarız salgın.
Türkiye adına tabii, ülkem adına konuşuyorum tabii.
Türkiye'nin böyle bir kazanımı olur her şey bittiği zaman. Her şeyin bittiğini peki nasıl anlayacağız? Salgının bittiğini?
Salgının bittiğini
Yani o %60'ın enfekte oluşunun dışında o...
vakalar azalacak. Yani nasıl ki işte düze çıktık, platoya çıktık vesaire gibi açıklanan rakamlar gerçekten hemen her gün sanıyorum bakanlık açıklıyor. Bu şekilde vakalar, bunu zaten hissedeceğiz. Yani komşularımızda veya hekimler olarak bizler bize gelen hasta sayısı azaldığında bunu anlamış olacağız ve
Bu şimdi sıkılaştırılan önlemler demek peyderpey gevşetilmeye başlandığı zaman bir şeylerin yoluna girmeye başladığını ve normale döneceğimizi anlamış olacağız.
evet, tabii onu da anlamış olacağız.
Çok teşekkürler katkınız için.